Bu şey bizden ne istiyordu? Neden ölmemiz onun için bu kadar önemli? Bu soruların hiçbirine cevap veremem. En azından şimdilik. Şu an Berna ve benim kaçmamız lazım. Kurtulmamız lazım. Birilerinin bizi dipsiz kuyunun içinden çekip kurtarması lazım. Sorun şu ki bizi kurtaracak hiç kimse yoktu. Hiç kimsemiz yoktu. Ailelerimizin bundan haberi bile yoktu. Olmayacaktı da zaten,
Nasıl ölmek istersiniz hanımlar?
dedi alaycı bir şekilde. Karşıma çıksa aksiyon film sahnelerindeki gibi tekme atıp dövüşebilirdim. Tek sorun o kadar esnek değildim ve dövüşmeyi bilmiyordum. Ama konumuz bu değil. Konumuz az sonra Berna ile benim ölecek olmam. Ne istiyorsun bizden? Dedim bıkmış ve sinirli bir şekilde. Bütün hayatım boyunca çok fazla nefret ettiğim kişiler vardı. Ama bu en beteriydi.
Melisa, o beynin nasıl çalışıyor bilmiyorum. Sana kaç kere söyledim. O eve girmenizi istiyorum dedim size. Ama sen dinlemedin. O eve girmedin. Ben senden sadece oraya girmeni istedim. Sen ise korkak kedi gibi kaçtın Melisa. Çünkü sen korkaksın. Her şeyden korkan, korkak bir kedi. Seni tüm hayatım boyunca izledim. Senin haberin yoktu ve olmayacaktı. Ama senin o salak arkadaşların evime girmek istedi. O eve girmemeleri için her şeyi denedim. Kapıları açılmayacak hale getirdim. Ama o salaklar camı kırıp girdiler. Kendi ölümlerini kendileri seçtiler. Bu kadar zorlamasalardı onları öldürmeyecektim. Ama beni o kadar kızdırdılar ki onları öldürmem gerekti.
Dediğinde son cümlesi gözümden yaş düşmesinin sebebi oldu.
Hem çok sinirliydim hem de çok kızgın. İçimdeki nefret bir anda belirmişti. Sanki yılların birikimi bir anda patlamak istiyordu. Seni gerizekalı! Ne yaptın arkadaşlarıma? Onların tek suçu genç olmalarıydı. Madem o kadar güçlüydün, o camı kırmalarını engelleseydin. Arkadaşlarımı öldürdün. Onları bulmaları için tuttuğum dedektifi öldürdün. Şimdi de sıra bende mi he? Madem o eve girmem o kadar önemliydi, neden şimdi beni ve Berna'yı öldürmek istiyorsun? Beni öldürmek mi istiyorsun? O zaman hiç durma. Beni öldürürsen o eve ancak cesedimi götürebilirsin. Ceset seviyorsan dene bunu. Ama Berna'yı bırak. Dediğimde o kadar sinirlenmiştim ki bir anda bütün birikim patlamıştı. Melisa'nın o eve girmesi o kadar önemliyse neden onu öldürmek ile tehdit ediyorsun şeytancık? Madem o eve girmesi gerek, o zaman onu öldüremezsin. Dediğimde konuşmasına çok fazla alaycı tavır vardı. Belki de arkadaşlarımızın ölmesi onu benimki kadar sarsmamıştı. Belki de o onların öldüğünü kabullenmişti. Ama ben kabullenmeyip onların yaşadığını düşünmüştüm. Bir nevi kabullenmek bile istememiştim.
Cevabını çok mu merak ediyorsunuz?
Evet, ya söyle ya da sen öldürmesen bile ben kendimi öldürürüm diye tehdit ettim.
Çok merak ediyorsanız yarın akşam saat yedide evime gelin. Kapısının önünde durun. O zaman size anlatacağım. Gelip gelmemeniz sizin kararınız. Seçiminizi yapın.
Dedi ve bir anda çekip gitti. Berna'ya dönüp yarın o eve gideceğiz ve öğreneceğiz dediğimde beni onayladı. Merak etmeseydik o evin kapısının önüne bile gelmezdim. Etrafı toplamaya başlayalım dedi. Tek derdimiz bence ev değil. O kadar korktuk. Şimdi dinlenelim. Baban nasıl olsa yarın akşam gelecek. Sorun olmaz. Yarın kalkınca toplarız. Şimdi bize gidelim, biraz rahatlayalım dediğimde başıyla beni onayladı. Eve girdiğimizde tek düşündüğüm neden benim o eve girmemin önemli olmasıydı. Bu soru yarına kadar beynimin içinde yankılanıp duracaktı. Tek yapmak istediğim Berna ile biraz rahat ve sorunsuz bir zaman geçirmekti. Bu iş bu kadar zor olmamalıydı. Her genç kız biraz eğlenmek, biraz da aksiyon ister. Benim dünyamda eğlenceye yer yoktu. Benim dünyamda sadece aksiyon ve korku vardı.
Biraz nefes almak istiyordum. Biraz yaşamak istiyordum. Bunu yapabilmem imkansızdı. Bu dünyada herkes suyun içinde yüzerken ben boğuluyordum. Bir nevi gün geçtikçe ölüyordum. Bundan beş yıl önce bana bir soru sorulmuştu. Beş yıl sonra kendini ne olarak görüyorsun? Sorusuydu. Ben ise kendimi böyle görmemiştim. Kimse göremezdi. Herkes bu soruyu cevaplamak için olumlu şeyler düşünür. Ben de mezun olduğumu ve arkadaşlarımla tatile çıktığım cevabını vermiştim. Şimdi ise tek arkadaşım Berna. Dipsiz kuyunun içinde benimle birlikte her gün tekrar tekrar ölen tek kişi. Sabah uyandığım zaman aklımda olan tek şey bugün her şeyi öğrenecek olmamdı. Ben sadece normal bir hayat yaşamak istemiştim. Her genç kız gibi sevgilim olmasını ve yaz olunca eğlenmeyi istemiştim. Bunların hiçbiri benim başımdan geçmemişti. Belki de bu zamandan sonra asla bu tarz şeyler başımdan geçmeyecek. Bundan sonra normal olmak istemek hata olurdu. Sanki zaman hızla akıp gidiyordu. Yani bir saat bana göre bir dakika gibiydi. Zamanın bu kadar hızlı geçip gitmesini istemiyordum. Şimdiden saat üç olmuştu. Normalde yavaş geçen zaman şimdi ışık hızında. Saate bakarken annemin yanıma geldiğinden haberim bile yoktu. Sen genç bir kızsın Melisa. Bütün genç kızların yapacağı şeyleri yapman lazım. Evde oturup saatin geçmesini beklemek değil. Berna ile sinemaya gidin bakalım. Hadi. Çok evde oturdum. Biraz da dışarıda dolaş. Sonra teşekkür edersin. Deyip beni kaldırıp odama doğru çoktan yol aldırmıştı. Sanki bu saatten sonra normal bir genç kız olabilirmişim gibi. Odama çıktığımda bu akşam için hazırlanmaya başlamıştım. Hazırlanmak çok da uzun sürmemişti. Tek işim artık Berna'yı almaktı. Yani kalan tek işim gerçekleri duymaktı. Berna'ya mesaj atıp aşağı inmesini söyledim. Pencereden baktığımda aşağı çoktan inmişti. Yanına gittiğimde "Gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısın?" dedi. Bu sorunun cevabından emin olamasam bile "Evet" dedim. Yürümeye başladığımızda ise sessizliğimize bastığımız yaprakların hışırtısı eşlik ediyordu. Evin önüne vardığımızda ise yine o ses belirmişti.
Demek öğrenmeye geldiniz. Sorularınızı sorun. En fazla üç soru sorabilirsiniz. Başlayın.
Dediğinde ilk soruyu ben sordum. Beni nereden tanıyorsun? Dediğimde kahkaha atarak cevap vermişti.
Bütün hayatım boyunca seni izledim. Eski evinizi yakan kişi de bendim. Çünkü sizin buraya taşınmanız lazımdı. Sonra ise kalan tek görevim seni o eve sokmaktı.
Dediğinde şaşırmıştım. Beklediğim cevap bu değildi. Aslında vereceği cevabı kafamda kurgulamadım ama bilemiyorum işte.
İkinci soruyu hanginiz soracak?
Dediğinde Berna öne atılarak neden Melisa'nın o eve girmesi bu kadar önemli? Cevapla bakalım, dedi sinirle. Sinirlenmekte haklıydı. Ben niye ilk bu soruyu sormadım ki?
Melisa özel bir kız. Dışarıdan normal gibi gözükebilir. Fakat öyle değil. Onun gücü benim diğer dünyaya gidişimin anahtarı. Bir nevi seçilmiş kişi gibi bir şey. Başka sorunuz var mı?
Dedi. Seçilmiş kişi mi? Diğer dünyaya gidişimin anahtarı mı? Ne saçmalıyordu bu? Sorumuz bu kadar, dedim sinirle. Arkamızı dönüp gitmeye başlamıştık fakat sonra yine bana seslendi.
Söylediklerimi iyi düşün Melisa. Eğer ben buradan gidersem arkadaşlarına ve huzura kavuşacaksın.
Dediğinde söylediklerini daha çok düşünmeye başlamıştım. Yürümeye başladığımızda bu sefer sessizliği Berna bozdu. Onun söylediklerini bu kadar düşünerek kendini yıpratma Melisa. Bunu kendine yapma. Yalancının teki o. Dediği zaman içimi rahatlattığı söylenemezdi. Eve geldiğimizde ise her şeyi düşünmeye başladım. Beynim şu an sulanmıştı. Kafam karışmıştı. Tek ihtiyacım olan şu an uyumak. Yatağa yatıp düşüncelere dalarken uykum daha fazla artıyordu. Uykuya direnişin faydası olmaz deyip uyumaya başlamıştım. Yarın ne olacağı umurumda değil. Şu an istediğim tek şey uyumak.
Uyandığımda ise olanlar bana saçma geliyordu. Her şey çok mantıksızdı. Bunların olması, onun anlattıkları, arkadaşlarımın ölmeleri, bunların hiçbirinin gerçek olmamasını dilerdim. Hem bunlar neden benim başıma gelmişti ki? Neden ben? Neden başkası değil? Bu yaşananların hepsinin rüya olması için her şeyimi veririm. Zeynep ile Berk'in gelmesi için her şeyimi veririm. Evin içinde adeta yürüyen zombi gibiydim. Annem ile babamın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Odalarında uyuyorlardır. Mutfağa gidene kadar bütün olanları düşünmeye başlamıştım. Mutfağa inince, açlık midemi delince düşünmeyi bırakıp yemek yemeye başlamıştım. Elime telefonu alıp Berna'ya "Uyandın mı?" diye bir mesaj attım. Mesaj attıktan beş dakika sonra mesaj gelmişti. Çok hızlı bizim kraliçemiz. Daha yeni uyandım, ne oldu? Yazısını gördüğümde bu saate kadar uyuduğuna şaşırmıştım. Hep erken kalkardı o. Bugün bize gelsene, oturup sohbet ederiz diye mesaj attığımda olur diye mesaj atmıştı. Kapının zili çaldığında delikten bakıp Berna'nın geldiğini gördüm. Kapıyı açtığımda bana sarılmıştı. Şaşırmıştım. Çünkü Berna öyle bir sarılmıştı ki hiç bırakmayacakmış gibi. Neden bu kadar uzun sarıldığını anlamadım dediğimde gülmüştü. Koltuğa doğru oturduğumuzda bana bakıp şöyle dedi. Biliyorum, biraz uzun sarıldım. Sebebi ise dün bir rüya gördüm. Sen o eve giriyordun. Fakat ben gelmiyordum. Eve girdiğinde ise kapıyı kapatıp çığlık atıyordun. Ben ise evin yanına gelip pencereden baktığımda ise seni tavana asılı bir şekilde bulmuştum. Dediğinde bu sefer ona sıkıca ben sarıldım. Bu rüya onu çok korkutmuş olmalıydı. Tamam, sorun yok. Sadece bir rüyaymış, geçti dediğimde sarılmayı bırakmıştı. Buraya seni görmek için gelmiştim. Şimdi gitmem lazım. Babamla birlikte alışverişe gideceğiz. Sen de gelmek ister misin? Dediğinde teklifini nazikçe geri çevirdim. İşte odamdayım. Yapayalnız. Kimsesiz. Olması gerektiği gibi. Herkesten uzakta. Boşlukta gibiyim. Hiçbir şeyden haberi olmayan, sadece yaşadıklarını unutmaya çalışan genç bir kız.
İşte bu benim hayatım. Herkesten farklı olan hayat. Bazı insanlar bu durumdan şikayetçi. Fakat ben ne memnunum ne de şikayetçiyim. Kısacası benim hayatım olması gerektiği gibi. Şu anda yapmak istediğim şey diğer genç kızlar gibi slow müzik dinlemek ve sonra ise uykuya dalıp her şeyden uzaklaşmak. Uyku benim için en güzel şey. Bütün sorunlarımın sona erdiği, her şeyin harika olduğu bir dünya. Benim için orası cennet gibi bir yer. İşte uykuyu bu yüzden seviyorum. Ve şimdi ise sadece uyumak istiyorum. Uyandığımda başım çok ağrıyordu. Aşağı inip yemek yedikten sonra ağrı kesici içmem lazımdı. Başım neredeyse çatlayacaktı. Merdivenlere zar zor iniyordum. Sanki bu evde tek başıma yaşıyormuşum gibi. Herkes nerede? Anne! Diye seslendiğimde ses gelmemişti. Odalarına çıktığımda odalarında da yoklardı. Evde değillerse neredelerdi? Telefonumu çıkarıp anneme "Neredesiniz? Evde yoksunuz. Lütfen geri cevap ver" diye mesaj atmıştım. Fakat mesaj atmamın üstünden yirmi dakika geçmişti. Hala cevap gelmemişti. Merak etmeye başlamıştım. Çok acil bir şey olmadığı sürece bana haber vermeden gitmezlerdi. Ben mesaj attığımda ise geri dönerlerdi. Akşama kadar bekleyeceğim. Gelmezlerse daha çok endişeleneceğim. Polise falan giderim. Başka çarem yok. Öğlen olduğunda bir yanım endişeli bir şekilde bekliyordu. Diğer yanım ise televizyon izliyordu. Telefonumu elime alıp mesaj gelmiş mi yoksa gelmemiş mi diye kontrol ederken Berna'dan gelen mesajı gördüm. Mesajda "Berna, neredesin? Neden beni o evin önüne çağırdın?" yazıyordu. Mesajı görür görmez oturduğum yerden hızlıca kalkıp odama gidip giyindim. Ben çağırmadım ama kimi çağırdığını biliyordum. Montumu alıp o evin önüne gittiğimde kimse yoktu. Berna'ya neredesin diye mesaj atarken diğer yandan da etrafa bakıyordum. Berna neredesin diye bağırdığımda Melisa yardım et diye Berna'nın sesini duymuştum. Sesin geldiği yöne gittiğimde kimse yoktu. Neredesin? Berna söyle çabuk diye bağırdığımda burada Melisa lütfen gel diyordu.
Ama nereye gidersem gideyim bulamıyordum. Etrafa hızlıca bakmaktan başım dönmüştü. Ben etrafa bakarken bir anda karşımda belirdi. Ona doğru koşmaya başladığımda bir türlü yanına gelemiyordum. Koşmaya çalışırken Berna, "Buraya gelemezsin. Beni kurtarmak istiyorsan o eve girmen gerekliymiş. Lütfen Melisa, o eve girme. O eve girersen hepimiz ölürüz," diye bağırıyordu. "Hayır Berna, sana bir şey yapamaz. İzin vermem," dedim. Berna'ya bakarken arka tarafımdan bir ses daha geldi.
Bak Melisa, burada kimler varmış? Annen ve baban. Onları kurtarmanın tek bir yolu var. Ve sen o yolun ne olduğunu biliyorsun. Onları kurtarmak istersen nereye gireceğini de biliyorsun. Akşama kadar vaktin var. Gelmezsen cesetlerini arka bahçenizden toplarsın. Seçim senin.
Seçim benim mi? Şimdi onlar için benim ölmem gerekiyor yani. Benim ölmem onların ölmesinden iyidir. Dur! Onları bırak. Şimdi gireceğim. Kabul ediyorum. Şimdi onları bırak, dediğimde annemin sesini duydum. "Hayır Melisa, bunu yapma," diye bağırıyordu. Bunu nasıl yapmamamı bekliyordu? O benim annem, babam, diğeri ise en yakın arkadaşım. Gireceğim. Şimdi ise bırak onları. Yoksa o eve girmem, diye bağırdığımda,
Sakin ol. Bırakıyorum.
dediğinde onlara doğru koşmaya başlamıştım. Annem ile babamın yanına gittiğimde ikisine de sıkıca sarılmıştım. Şimdi siz eve gidin. Beni merak etmeyin. Ölmeyeceğim. Buna izin vermeyeceğim, dedikten sonra Berna'ya doğru gittim. Sıkıca sarıldım. Asla bırakmak istemiyordum. Lütfen Berna, annem ile babamın peşimden gelmesine izin verme. Biliyorum ben de geleceğim diyeceksin ama eğer beni seviyorsan gelme. Lütfen. Şimdi annem ile babamı alıp eve götür lütfen, dediğimde ikimizin de gözünden yaş akmıştı. Tamam, dedi Berna. Onlara sonsuza kadar veda etmem gerekti. Arkamı dönüp giderken annemin "Hayır Melisa, lütfen beni bırakma kızım" bağırışlarını duyuyordum. Bırakmak istemezdim ama onlar benim hayatımda değer verdiğim kişiler. Başka kimsem yok. Onlar ölürlerse ben de ölürüm. Şimdi ise tek yapmam gereken o lanet eve girip her şeyi bitirmek. En başta olması gerektiği gibi.